Selamünaleyküm arkadaşlar, sevgili salep sever arkadaşlar. Bugün yine ekimlerimizi yaptık. Buralar bugün ekildi. Bunlar bu şekilde ekimlerini yaptık. Bu şekilde bugün toprak hazırlığı, yastık yapması ve ekimiyle uğraştık. Bu şekilde saleplerimiz. Arkadaşımız Mustafa Bey bir taraftan can sularını veriyor şu anda. Buraya tekrar yarın ekime devam edeceğiz inşallah. Bu şekilde. Bu şekilde diplerini ıslatıyoruz, suyunu veriyoruz. Can suyu. Zaten arkasından yağmur gelecek inşallah. Saleplerimiz barliya, gatırdırnağı, iri yapraklı, aynı zamanda iri yumru yapıyor. O yönden güzel bir cins. Tabii bizim başka saleplerimiz de var. Serapia, Santa. Hepsi bir taraftan ekilmiş olanlar da var. Ekilecek olanlar da var. Arkadaşlar sizi bilgilendirmeye devam edeceğiz inşallah. Abone olup beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Daha çok insanlara faydalı olalım. Hoşça kalın.